Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda bronz bir top olan Kamada'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni bir oyuncu keşfedeceğiz arkadaşlar. Bronz top olmasına aldanmamak lazım arkadaşlar. Bu yıla damgasını vuran, çıkış yapan iyi futbolculardan bir tanesi ve Japon bir futbolcu arkadaşlar. Konami'nin sevebileceği bir futbolcu. Şu an bronz ama önümüzdeki sezon bronz olmayacak arkadaşlar. İyi bir sezon geçirdi. Transferi gündemde arkadaşlar. Avrupa'da başka takımlara transfer olabilecek bir futbolcu. Önemli takımlara transfer olabilecek bir futbolcu. Çok etkili. Eintracht Frankfurt'ta oynuyor arkadaşlar. Fakat önümüzdeki sezon çok daha önemli kulüplerde önemli transfer ücretiyle, bonservis ücretiyle gidebilecek bir oyuncu. Kamada şu an bronz top arkadaşlar. İlk geldiğinde değeri 74. Fakat fulllediğimiz zaman değerlerine bakın ve birçok gümüş topun ulaşamadığı değerlere ulaştığını göreceğiz arkadaşlar. Hemen fullleyelim. Fulllediğimiz zaman arkadaşlar 86'ya ulaşıyor. Bronz top, gümüş top bile değil arkadaşlar. Altın top da değil. Bronz toptan bahsediyoruz. Ofansif orta saha mevkiinde 86 değerine ulaşıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir değer bir bronz top için. Harika bir değer arkadaşlar. Ve bu yıl çıkış yapan bir futbolcu. Öncesinde böyle performans gösteren bir topçudan bahsetmiyoruz. Seneye çok daha iyi olacak arkadaşlar. Bu değerler seneye güncellenecek. Kamada'nın takımı da belki değişecek ve bu değerler çok üst seviyelere çıkacak. Şu anki performansına baktığımız zaman, şu anki değerlerine baktığımız zaman harika arkadaşlar. Bir bronz top için daha ne olabilir ki? Ofansif orta sahada oynuyor. 84 hızına sahip. Şut gücü 79. Yani 80 sınırında, 80 olmuş diyebiliriz. Gayet iyi. Dayanıklılığı dengesi arkadaşlar 82-83 gayet güzel. Top kontrolü 85. Top sürmesi 83. Bir bronz top için çok iyi arkadaşlar. Yerden pası 82. Yüksekten pası 81. Bitiriciliği 86. Bronz kadronuz varsa arkadaşlar düşünebileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Hani ilk 11 olur, yedek olur ama bronz kadronuzda bir deneyin diyeceğim oyunculardan bir tanesi. Ya da bir şekilde elinizde gelmişse arkadaşlar yetenek avcısıyla şans verin arkadaşlar. Kadronuzda bronz kadronuzda en kötü kullanmaya çalışın ya da klasman maçlarında düşük seviyede oyuncular oynatıyorsanız Kamada'ya yer verebilirsiniz arkadaşlar. İyi bir oyuncu, iyi bir kumaş, keşfedilmeye açık bir oyuncu arkadaşlar. Benim yeni keşfettiğim bir oyuncu.
Değerleriyle gerçekten fark yaratan bir oyuncu. İnanın önümüzdeki sezon çok daha iyi yerlere gelecek. Bronzluktan gümüşlüğe ya da altın topa evrileceğini düşündüğüm oyunculardan biri. Hemen altın top olmayacaktır ama önümüzdeki sezon kesinlikle gümüş top olması gereken bir oyuncu olacaktır da arkadaşlar. Belki koronavirüsü olmasaydı çok daha iyi bir sezon tamamlayıp çok daha iyi rakamlara, sayılara ulaşabilecek futbolcuydu önümüzdeki sezon için. Hala şu anki değerleriyle, performansıyla arkadaşlar önü çok açık. Önümüzdeki sezon PES 2021'de açıkçası adından söz ettirebilecek yetenekte bir futbolcu Kamada. Şu anki kulübü Eintracht Frankfurt arkadaşlar. Hani kulüp adı şu an ekranda görülmüyor. Çünkü Alman Ligi'nde Konami'nin anlaşmalı olmadığı çok takım var. Anlaşmalı olduğu takım sayısı az açıkçası. Hani Borussia Dortmund gibi hani takımlarda oynayan birçok oyuncu takım adıyla maalesef yansımıyor ekranlara arkadaşlar. Kamada da Eintracht Frankfurt'ta oynuyor. Hani Konami ile anlaşması yok kulübün. O yüzden hani kulüp adı şu an yazmıyor. Umarım bir şekilde arkadaşlar kadronuza katarsınız. En kötü takasla belki kadronuza katabilirsiniz. Bronz kadro düşünüyorsanız, bronz oyuncu arıyorsanız işinize yarayabilecek oyunculardan faydalanabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Yorum ve görüşlerinizi açıyorum arkadaşlar. Yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmak isterseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmanızı çok isterim. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.